Yapay zeka severler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere CapCut ile nasıl uzun videoları shorts videolar haline getirebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle CapCut'ın sitesine giriş yapıyoruz. Dilerseniz uygulamasını da kullanabilirsiniz. Ardından uzun videoyu kısa videoya dönüştürmeye tıklıyoruz. Bilgisayarınıza indirmiş olduğunuz herhangi bir uzun videoyu buradan seçebilirsiniz. Ben daha öncesinde indirmiş olduğum konsol oyun videosunu shorts videosu haline getirmek istiyorum. Buradan onu seçtim ve ardından yüklenmesini bekliyorum. Birkaç saniye içerisinde videom yüklendi ve bana artık burada nasıl bir video oluşturmak istediğimi soruyor. Hemen üst kısımdan yüklemiş olduğunuz videoyu görebilirsiniz. Alt kısımda ise zamanlayıcıyı seçebilirsiniz. Örnek veriyorum, ikinci dakikadan başlamasını istiyorsunuz ya da sadece on beş dakikalık kısmını görmek istiyorsunuz. Onun da altında altyazı seçenekleri bulunmakta. Burada bir sürü ve birçok altyazı bulunuyor. Burada önemli olan ve dikkat etmemiz gereken kısım bazılarının pro sürümüne ait olması ama ücretsiz olarak da diğer altyazıları kullanabiliyorsunuz. Ben burada en çok kullanılanlardan bir tanesini tercih ettim. Hemen en alt kısımda da videonuzun süresini belirlemenizi istiyor sizden. Otomatik altmış saniye, kırk doksan saniye, doksan ile üç dakika gibi süreler var burada. Tabii ki en iyi sonucu otomatik kısımda veriyor. Ama shorts video yükleyeceğimiz için daha kısa bir süre seçebiliriz burada. Ben altmış saniyeyi seçiyorum ve ardından oluştur butonuna basıyorum. CapCut benim için bu videoyu oluşturacak. Hemen bir onay çıkıyor. Buna da onay veriyorum ve CapCut videoyu oluşturmaya başlıyor. Bu kısımda videonun uzunluğuna ve boyutuna göre zaman zaman sekiz on dakikadan yirmi yirmi beş dakikaya kadar çıkabilmekte. Bana burada CapCut ortalama sekiz dakika süre veriyor. sekiz dakikanın sonunda bana tam beş adet video verdi burada. Eğer altmış saniye yerine otomatik kısmı seçseydim bana çok daha fazla video verecekti. Fakat ben altmış saniyeyi seçtiğim için video sayısı biraz daha azaldı. Bunun dışında videolar hakkında yan kısımda bir bilgilendirme yer almakta.
Aldım ama oynadığım oyun da eski oyun.
Bu videonun neden burada olduğunu ve video hakkında yapay zekanın birkaç tahmini de yer alıyor. Aşağı kaydırarak yapılan tüm videoları burada görüntüleyebilirsiniz. Son olarak videonun alt kısmında bulunan dışarıya aktarmaya tıklayarak videoyu indirebilirsiniz. Burada videoyu indir kısmında sizlere hangi çözünürlükte indirmek istediğinizi soracaktır. Sosyal medyada indirmeniz için yedi yüz yirmi p yeterli. Buradan önerilen kaliteyi de seçebilirsiniz. Dışa aktar butonuna bastıktan sonra video doğrudan telefonunuza ya da bilgisayarınıza inecektir. Ya da bunlardan hiçbiriyle uğraşmayıp doğrudan TikTok ya da YouTube hesabınızı bağlayıp buradaki butonları kullanarak da paylaşım yapabilirsiniz. Son olarak da edit kısmına tıklayarak dilerseniz altyazıları değiştirebilir ya da baştan yazabilirsiniz. Evet, CapCut'la uzun videoları kısa video haline getirmek işte bu kadar kolay. Daha fazla video için beğenip takip etmeyi unutmayın.